Yani çok uzun yıllardan beri aslında reklam, pazarlama hep içinde olduğum bir alandı. O alanda çok çalıştım. Öğretim görevlisi olarak çalıştım. Resim öğretmenliği yaptım. Yönetici asistanlığı yaptım. Birbirinden çok böyle aykırı işler gibi görünmekle birlikte aslında kendi alanımla alakalı bağlantılı işlerdi bunlar. Nihayetinde emekli oldum. Bugün de keşke daha önceden ben bunu yapsaydım dediğim çok sevdiğim bir iş yapıyorum. Amway ailesindeyim ve Amway şirketiyle çalışıyorum. Dijitali ben çok seviyorum. Sosyal medyayı çok seviyorum. Bunun sebebi şu, benim uzun süredir görüşmediğim birçok arkadaşımla bir araya gelmemi sağlayan ortamdır Facebook ortamı. Sonrasında Instagram girdi hayatımıza. Tabii hepsinin kullanım amaçları ve yerleri çok farklı. Bir araya gelemiyorum, farklı noktalardayız ama biz orada birbirimizle konuşabiliyoruz, sohbet edebiliyoruz, bir şeyler paylaşabiliyoruz. Dediğim gibi ben çok keyif alıyorum. Teknolojiyi çok seven birisiyim. Benim evimde bilgisayarım yoktu ama ben bilgisayar kullanmasını böyle neredeyse savaşlar vere vere çalıştığım iş yerinde öğrendim. Ne yapıyorum? Sayfamı nasıl yönetiyorum? İnsanlarla nasıl bir araya geliyorum? Nasıl ilişkiler kuruyorum? İnsanları nasıl şirketimle ve ürünlerimle tanıştırıyorum? Bunları böyle kısa kısa örnekler vererek sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi network marketing yapıyoruz. İşimiz bu. Peki network marketing yaparken dijital platform nasıl kullanacağız? Benim yaptığım işin temelinde yıllardır içinde olduğum, çalıştığım alanın temel taşları geliyor aslında. Ama bizi ilgilendiren kısım nedir? Burada yeni insanlarla nasıl tanışıyoruz? Nasıl temas kuruyoruz? Nasıl güven sağlıyoruz? Adayları ürün ve iş ile nasıl tanıştırıyoruz? Siparişi nasıl oluşturuyoruz? İş olarak yapma kararı veren arkadaşlarımızla birlikte iş ağını nasıl kuruyoruz? Bunlardan kısa kısa böyle dediğim gibi örnekler vererek paylaşacağım sizlerle. Şimdi insanların alışkanlıkları vardır ve bu alışkanlıkları değiştirmek her zaman kolay değildir. İsteyebilirler ama zorlanırlar. Kimileri de benim gibi yeniliğe çok açıktır. Neden denemeyeyim ki deyip denemeye başlarlar. Biz ne yapıyoruz? Bir market sunuyoruz. Bir alternatif sunuyoruz. Daha sağlıklı, daha ekonomik ürünlerle tanıştırıyoruz insanları. Fakat dediğim gibi alışkanlıklar var. Yıllardır kullandıkları markalar var ya da yıllardır çalıştıkları şirketler var. Sonuçta herkes aynı işi yapıyor. Senin farkın ne? Sen hangi yönde öne çıkıyorsun sorusuyla karşılaşabilirsiniz. Peki neden böyle bir şey yapmak durumundayım ki? Niye ben buna ihtiyaç duyayım sorusuyla karşılaşabilirsiniz.
Ama en güzel soru ne biliyor musunuz? Ben bu ürünleri kullanırsam ne olacak ya da ben bu işi yaparsam benim kazancım ne olacak noktasıdır. Burada insanlar aslında o merakı artık yaşıyorlar demektir. Bizim yaptığımız şey nedir? Karşımızdaki kişiye bu ürünlerle nasıl sağlıklı olunabileceğini gösteriyoruz. Bu ürünlerle nasıl tasarruf sağlayabileceğini, ekonomisine, cebine nasıl katkıda bulunabileceğini gösteriyoruz. Bunları anlattıktan sonra karşımızdaki kişi zaten demolarımızla yaptığımızda bize hayır diyebiliyor mu? Pek demiyorlar. Hatta hiç demiyorlar. Çünkü o demoları gördükten sonra kendi kullandıkları üründe gördüklerinde aman Allah'ım ben bunları mı kullanıyormuşum diye hatta soranlar da oluyor. Ve bir sözle sunumu hemen sonlandıracağım. Sonrasında sohbet etmek istiyorum. Başkalarının yapamayacağınızı iddia ettikleri şeyleri sadece bir kere yapın. Bir daha onların söylediklerini dikkate bile almak zorunda kalmazsınız demiş James R. Cook.